Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda Türkiye meselelerini konuşmaya devam ediyoruz ve bugün Muğla'ya gidiyoruz. Karşınızda Zafer Partisi'nden Muğla İl Başkanı Sayın Cem Ayber var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Sayın Başkan, öncelikle geçmiş olsun. Çünkü e, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor, Profesör Doktor Ümit Özdağ Hoca e, bugün onuncu gün değil mi? E, maalesef hukukun çok tartışıldığı bu günlerde o da gö- e, tutuklandı. E, bir haber alabildiniz mi? Bu konuyla ilgili olarak belki birkaç cümle de olsa hislerinizi bizimle paylaşmak isteyebilirsiniz. Sözü size bırakayım, sonra Türkiye'nin sorunlarını konuşacağız.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Bizim e, doğal olarak teşkilatımız geniş bir teşkilat. E, Türkiye genelinde e, il başkanlarını düşünürsek genel başkanımızın mevcut koşullarda birebir bizlerle iletişim kurma ihtimali yok. E, ancak şunu da açıklığa kavuşturmak lazım. Genel başkanımız halen fiilen partinin yönetiminde en üst e, düzeyde temsilini yerine getiriyor. E, daimi olarak bizim kendi gruplarımızda bize bilgilendirmeler, nasıl hareket edeceğimiz, e, hangi çizgide e, faaliyetlerime devam, faaliyetlerimize devam edeceğimiz bize bilgisi geliyor. Yani kurumsal bir yapı olarak biz bir siyasi parti olarak e, açıkçası tüm faaliyetlerimizi eksiksiz şekilde yerine getirebiliyoruz. Genel başkanımızın tutukluluğu parti için değil, Türkiye için bir felaket. Çünkü e, açıkçası parti e, misyonuna kaldığı yerden çok daha güçlü bir şekilde devam ediyor.
Şimdi Sayın Başkan, tabii Türkiye sancılı bir süreçten geçiyor. Hem ekonomik koşulların geldiği nokta, e, yani vatandaşın üzerinde giderek ağırlaşan o kambur, e, hem de bu kadar adaletin, hukukun tartışıldığı bir süreçten geçiyoruz ve giderek de alan daralıyor. E, demokrasinin çok tartışıldığı bu dönemler tarihten de yola çıkarsak biliyoruz ki toplumlar için iyi şeyler getirmiyor. Ne görüyorsunuz büyük fotoğrafta Türkiye'nin geleceği açısından, sorun sıkıntılar açısından e, sıralandıracak ol, olursanız öncelikli problemler neler? Zafer Partisi'nin Muğla İl Başkanı olarak tespitlerinizi paylaşırsanız sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum. E, açıkçası Türkiye'nin geleceğiyle ilgili tabii ki hepimiz kaygılıyız ama bu kaygının çerçevesini çizerken çok dikkatli olmak lazım. Ben şahsım adına Türkiye'nin geleceğinde çok e, karabasan diyebileceğimiz senaryolar görmüyorum. Ancak fakirlik e, neredeyse kaderimiz oldu ve neredeyse topluma fakirlik bir kader olarak kabul ettirildi. Yani bu mevcut iktidarın yaptığı aslında topluma verdiği en kötü mesajlardan biridir. E, fakirsiniz ve fakir kalmaya devam edeceksiniz. Bunu da kabullenin, şükredin, dua edin ve e, hani ülkenin bekası vesaire çeşitli isimler altında bunu kabullenerek e, yaşamınıza devam edin. Bu zaten yeteri kadar e, endişe verici bir durum. Bunun gelecekte de pek düzelecekmiş gibi bir işaret yok karşımızda. E, gelir adaletsizliği kişi başı gelirin e, yanında çok daha vahim bir sorun. Çünkü kişi başı gelire baktığımızda Türkiye'de aslına bakarsanız e, refah içinde olması gereken bir ülkenin sınırına yakın. Ama öte taraftan gelir adaletsizliği e, toplumda korkunç bir yarılma yaratmış. Bir tarafta çok ciddi bir zenginlik ki biz Muğla'da bunu çok yakından görüyoruz. E, sayfiye yeri olduğu için e, ciddi anlamda bir alım gücünü temsil eden kitle geliyor buraya her yaz.
Hı hı.
Artık kışın da geliyorlar. Ama öte yandan Türkiye'ye baktığımızda bu alım gücünün esamesi yok. E, yirmi iki bin liralık bir asgari ücret, hani akla ziyan bir asgari ücret. Bu anlamda Türkiye zaten çok zor durumda ama ben geleceğinden çok umutluyum. Çünkü Türkiye'de akıl artık harekete geçti. Bu da Genel Başkanımız e, Ümit Özdağ sayesinde oldu biraz da. Siyasette sadece iktidar sayesinde değil, biraz da çelişkili muhalefet sayesinde bugünleri yaşıyor. E, biz muhalefete çok farklı bir soluk getirdik. Ki zaten şu son on günlük süreçte de bunu çok net görebiliyoruz bence. E, bu soluk gittikçe Türkiye'de Türk halkının tekrar siyasete olması gerektiği gibi girmesini sağlayacak. Bizim gördüğümüz bu sahada.
Aa, yani böyle bir talep evet kamuoyunda var gibi görünüyor. Siyasiler de bu manada, özellikle muhalif kanat bu manada biraz böyle bir yüreklendirmeye, cesareti artırmaya da çalışıyormuş gibi hissediyorum. Ama iktidar tutumu pek öyle görünmüyor. Mesela bugün İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun e, ifadesinin alındığı saatlerde İstanbul'da yaşananlar e, kontrolsüz e, o güç yine e, sahaya indi e, Sayın Başkan. Biraz o manada toplumu sokakta siyasete dahil olma konusunda kaygılandıran, korkutan da bir durum da söz konusu. Herkes bunu özellikle sokak röportajlarında dile getiriyor. Ne görüyorsunuz? O korku eşiği aşılır mı? E, sizce vatandaş bu manada harekete geçer mi?
E, ya açıkçası ben e, Türkiye'de siyasetin sokakta şekillenebileceğine inanmayan bir insanım. Bu parti görüşü değil. Lütfen şahsi görüş olarak seyircilerimiz de bunu böyle alsın. Benim şahsi görüşüm, sokakta siyaset şekillenmez. Siyaset anketlerde şekilleniyor Türkiye'de.
Ve biz anketlerde şekillenen siyaseti aslında çok net görüyoruz. Sandıkta da değil, bakın anketlerde şekillenir. Zafer Partisi'nin varlığı bu anketler sayesinde iktidara yol değişikliği yaptırdı. Yani belki gözlerden kaçmış olabilir ama özellikle sığınmacılarla ilgili konuda, e, özellikle diğer bazı çok ciddi konularda da e, iktidarda bir takım değişiklikler görüyoruz. Açılım konusunda da öyle oldu. En baştaki e, ton şu anda yok. Açılım konusunda en başta işte eve çıkacak, meclise gelecek, işte bir taraftan gayri resmi sözcüsü haline gelen bazı gazeteciler milletvekili olacak derlerken bugün hayır e, hapiste kalacak deniyor. Bakın bu anketlerin getirdiği bir siyasetin yönlendirilmesidir ve iktidar o rakamları çok iyi okuyor. Muhalefet de okuyor. Muhalefet de bugün çizgisinde ciddi değişiklikler yapıyor. Tabii bunlar çok büyük organik yapılar her iki tarafta. E, o farklılığı görebilmek için vatandaşın biraz zamana ihtiyacı var. Ama sokak değil. Türkiye'de siyaseti anketler yönetiyor. Bizim varlığımız Türkiye siyasetine şu anda şekil veriyor. Biz şekil veriyoruz. Aldığımız oy ya da iktidara gelip gelmememiz aslında tam olarak e, Türkiye'nin gidişatını değiştirme konusunda şart değil. Biz şu anda fiilen değiştiriyoruz Türkiye'nin geleceğini.
Hı hı. Peki, şimdi sokağa çıktığınızda mutlaka insanlarla bir araya geliyorsunuz. Özellikle Muğla'da yerleşik hayatın içinde olanlar, yani gelip geçici tatilcilerden bahsetmiyorum ama e, Muğla'nın yerleşik insanı e, hangi sorunları size daha çok e, gündeminize taşıyorlar? Ne tür taleplerde bulunuyorlar? Öğrenciler, gençler, ev kadınları, esnaf, E, hangi sorunlarla e, boğuşuyor? Biraz o, o anlamda da atmosferi aktarabilir misiniz?
Yani son dönemde özellikle bu son altı aylık süreçte diyebilirim ki e, en ciddi kaygılardan biri hukuk ve adalet sisteminin e, artık çalışmasına olan güven ortadan kalktı. Bakın güven ortadan kalktığında adalet sistemi sağlıklı çalışsa bile doğru sonuca ulaşamaz. Adalet sisteminin amacı toplumda adalet algısını kusursuz şekilde yaratmaktır. Bunu yaratamadığınız zaman toplumu bir arada tutamazsınız. İşte bu algıda ciddi bozulmalar görüyorum. Bu çok endişe verici. Öğrenciler konusunda öğrencilerin ciddi bir geçim sıkıntısı var. E, bizim gençlik kollarımız Muğla Menteşe merkezde hakim. Ee, orada çok daha kalabalığız. Üniversite öğrencilerinin sıkıntıları gerçekten çok fazla. Bu konut sıkıntısından tutun yurtlardaki koşullar e, ama hepsinden ötesi geçim sıkıntısı. Çünkü ailelerin alım gücü düştükçe e, bu çocuklar ücretsiz okusalar dahi yaşamları bir maliyet. Bu maliyetleri karşılayamaz hale geldiler. Öte yandan tabii bizim en önemli politikalarımızdan biri uyuşturucu ve uyuşturucunun getirdiği sorunlarla ilgili politikalar. E, gençlerin arasında ciddi bir dağılım var. Bu da çok endişe verici.
Ee, diğer ilçelere baktığımda, merkez ilçemiz yani üniversite ilçemiz dışındaki diğer ilçelerde daha çok e, nitelikli işsizlik ve iş hayatındaki ciddi küçülme, yani esnaf boyutundaki giriş yapmak isteyen gençlerimiz ya da e, iş bulma aşamasındaki gençlerimiz bu konuda hiç memnun değiller. Ha, vatandaşa geldiğimizde benim çok net gördüğüm şu: vatandaş siyasetten bıkmış. Siyasi konuşmaları da çok fazla yapmak istemiyor.
Hmm.
Bakın, teşkilatlardan bahsetmiyorum. Diğer parti teşkilatlarıyla da biz irtibat halindeyiz. Onlarla siyaset konuşmak gayet mümkün. Onların tabii ki oradaki amacı bu zaten. Ama vatandaş siyaset konuşmaktan bıkmış. Özellikle Muğla genelinde çok yaygın bir durum bu. Bu e, bende şu izlenimi uyandırdı: umudunu yitirmiş. Ama o böyle olmaması lazım. Vatandaşımız umutlu olsun. Türk halkı her zaman doğru yolu bulacak ve bir şekilde biz gerçekten hak ettiğimiz yere geleceğiz. Dünya skalasında geleceğiz ve ülke olarak da geleceğiz. Yaşam standardı olarak da geleceğiz. Bu kaçınılmaz bir son. Benim o konuda bir endişem yok.
Peki. Muğla özelinde e, sorun olarak gördüğünüz sıkıntı yatırım olabilir, turizmle ilgili olabilir. E, var mı öyle sorunlar, sıkıntılar halledilmesi gereken, e, sizin gündeme aldığınız e, projeleriniz olabilir?
Şöyle, Muğla genelinde özellikle Bodrum ve Marmaris ilçelerimizde çok ciddi büyüklükte hepimizin medyadan duyduğu bazı projeler var. Bu projelerin bu hakları, bu imar haklarını, yapılaşma haklarını nasıl aldıkları çok muallak. Ee, olmaması gereken projeler. Büyüklük itibariyle Bodrum'un bir su sorunu var mesela. Pek çözülebilecek gibi de görünmüyor. Maalesef doğa da yardımcı olmuyor ve bu kadar büyüyen bir nüfusa karşılık doğanın yardımcı olmasını beklemek de zaten yersiz. Ee, çözülebilecek bir sorun gibi değil. Ee, kısıntılar başladı, su kesintileri başladı Bodrum'da ve Milas da etkileniyor bundan. Ee, iki komşu ilçe olduğu için Milas'ın su kaynağını kullanıyor Bodrum. E, oraya yapılan e, stratejik aktarma sayesinde bu sefer Milas'ta da e, basınç düşmesi yaşanıyor. Bunlar çok ciddi sorunlar. Bakın, bu sorunlar belki önümüzdeki sene, belki bu yaz, hani çok uzak değil ve gerçek anlamda oradaki yaşamı e, kitleyecek hale gelecek. Ya umuyorum o öyle olmaz. Hadi bu sene belki yağmur fazla yağacak, e, doluluk oranları artacak ama öbür sene ne olacak? Bu nüfus artışı, bu devasa yatırımlar evet turizm için çok önemli ama planlamalarının gerçekten e, su, altyapı, e, çevre, insanların sosyal hayatı, bunların gerçekten gözetilerek yapılması lazım. Biz kağıt üstünde yapıyoruz bunları. Kağıt üstünde yapılanlar da maalesef bu sonuca yol açıyor.
Belediye hizmeti o zaman biraz biraz Sayın Başkan, o zaman belediyenin çalışmalarını da biraz konuşmak lazım. E, tatmin edici bulmuyor musunuz? Ben mi öyle hissettim?
Yok, hayır, bunlar belediyeleri aşan sorunlar. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin Bodrum'un su sorununa çözüm bulma ihtimali yok, görevi de değil. Yani bu e, kamu otoritesinin, yani merkezi hükümetin görevi. E, ya tabii ki belediyelerde eksiksiz bir hizmet ya mümkün mü böyle bir şey? Ben Türkiye'nin hiçbir yerinde e, görmüyorum ama Muğla'ya baktığımda Muğla bir tık sanki e, daha mutlu edici. Bazı ilçelerde C H P seçmeni çok mutsuz. Muğla on üçe on bir C H P kazandı Muğla'da. E, ve ilk kez kazandığı, uzun zamandır ilk kez kazandığı ilçeler var. E, bu ilçelerin bazılarında çok mutsuz C H P seçmeni. E, ki hepsiyle de sohbet edebiliyoruz. Ama bazılarında da gerçekten mutlular. Ha, bana bireysel olarak yansıyan bir sorun ben göremiyorum ama bakın belediyelerde maalesef sorun bitmez. Bütçe sorunları var, aşamıyorlar. E, istihdam sorunları var. İstihdam sorunundan kastım şu: bir önceki belediye almış, kendi yandaşlarını istihdam etmiş. E, bir sonraki geldiği zaman e, siyasette nasıl geliyorsunuz o noktaya? Kendi yandaşınızı işe almak için geliyorsunuz. Bu sayede size bu prim veriliyor. E, bu sefer orada bir işçi kıyımı oluyor, yenileri geliyor. Bu, bu sorunun bir çözümü bu siyasi konjonktürde yok. Çünkü siyaset bu şekilde şekillenmiş. Yani siyasetçi belediyeye geldiği zaman kendisini oraya taşıyanları bir şekilde istihdam edecek ya da bir ayrıcalık tanıyacak. Yani bunlar ispatlandırabileceğim şeyler olmadığı için, daha doğrusu ispatı olabilecek şeyler olmadığı için bunu yanlış anlamayın. Bir iddia olarak ortaya koymuyorum. Kulaktan duyduğumuz konular bu şekilde.
Herkesin, herkesin bildiği gerçekler onlar ama evet dediğiniz gibi yani hani imzalı kağıt değil.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Mutlaka eksik noksan bıraktığımız konular var biliyorum ama affınıza sığınıyorum. Süremizin sonuna geldik. Son bir cümle için belki vermek isteyeceğiniz bir mesaj olabilir. Ee, sözü size bırakayım, sonra da yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Son cümle olarak şunu ifade edeyim. Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin jeopolitik konusundaki en yetkin ismidir. E, onun tutuklanması Türkiye için gerçekten çok büyük bir kayıp. Önümüzdeki dönemde bunu anlayacağız. Çünkü jeopolitiği en iyi okuyan siyasetçi. E, bu anlamda Türkiye'de devlet haklı, devlet haklı diyorlar ya, gerçek devlet haklı Ümit Özdağ ve şu anda cezaevinde. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ne demek, katıldığınız için biz teşekkür ederiz. Katkınız çok yüksek oldu. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Zafer Partisi Muğla İl Başkanı Sayın Cem Ayber canlı yayında konuğumuzdu. Sayın Başkan'a da çalışma arkadaşlarına hem kolaylıklar hem başarılar diliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Çok değil, birkaç dakika sonra Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset yeni bir konukla devam edecek. Şimdi hoşça kalın.